Herkese selamlar. Gözlük, çerçeve ve cam hakkınız var mı? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. E-Devlet'e girdikten sonra arama kutusuna optik yazıyorsunuz. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu optik cam ve çerçeve bilgisi sorgulama. Burayı seçiyorsunuz. Zaten seçer seçmez hemen ekrana geliyor. Her uzak ve yakın gözlüğü için ayrı ayrı haklarınız tanımlı. Uzak çerçeve için, yakın gözlük çerçeve için, uzak cam sağ ve sol, yakın cam sağ ve sol olarak ayrı ayrı haklarınız gösteriliyor. Gözlük hakkı ise devlet on dört yaşına kadar olan çocuklarda yılda bir, on dört yaş üstü olan hastalar için ise yılda iki defa bu hakkı tanımlıyor. Tabii şöyle bir istisna koymuşlar. Göz kusurunuz sıfır buçuk değiştiği zaman bu cam süresini öne alıyorlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.